De lado, puxa amigo e vem dançar.
Vuruşu kaleye. Gol pozisyonu.
Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar.
Top da süratli. Kaleye baktı.
Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Vurabilir. Messi göreceğiz. Messi. Cristiano Ronaldo.
Pode, pode, pode sentar.
Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi.
Pode, pode, pode sentar.
Kaleye bakıyor.
Pode.
Şut.
Merhaba arkadaşlar, bugün Real Madrid Barcelona yapacağız. Ronaldo'yu görüyor mu? Bak bak Ronaldo'ya bak.
Bak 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 bak.
Bu maç Ronaldo ile değil de Messi ile oynayacağız. Barcelona'dayım. Geçen maçta Real Madrid'de oynamıştım Barcelona'ya karşı. Şimdi ayarları yapmıştım ben önceden. Şimdi orta seviye açtım. Niye? Çünkü klavyeden oynamak zor. O yüzden ona karşında Ronaldo'nun takımı yani Real Madrid mükemmel. Ben de iyi kondisyonla oynayacağım. Yani onların kondisyonu daha iyi olacak. Stadyumda Nou Camp seçtim. Başlayalım şimdi. Ana dizilişimi yapmadım lan. Asiktir. Şimdi tanıdık bir ses gelecek. İyi izleyin. Konuş hocam. Evet.
Ronaldo'lu Real Madrid, Messi'li Barcelona.
Hasan Mustan tabii ki. Hocam oyun durdur.
İşte El Clasico heyecanı başlıyor değerli izleyiciler.
Hocam oyun durdur.
Ben Hasan Mustan, herkese merhabalar.
P S ilk Türkçe spikeri getiren koca adam.
İspanya'da Barcelona şehrindeyiz.
Oyun planı.
Nou Camp'tan herkese merhabalar.
Xavi şöyle ofansif orta saha yap.
Ali Kerim hocam da yerini aldı.
Neymar şöyle.
Merhaba
Gizli
Merhabalar hocam.
Hasan.
forvet değil.
Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
Sola çık. Suarez de şöyle santrafor. Ya da şeyimi alsam la. Villa ya da Eto'yu. Eto da yokmuş ki amına koyayım. Neyse devam edelim. Başlayalım.
Dördüncü hakemden tamam işareti geldi ve mücadele başlıyor.
Iniesta. Maç başladı. Jordi Alba. Neymar'a. Neymar. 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 Araya biri kaçtı. Jordi Alba. Jordi Alba. Arkasında oynamak istedi olmadı. İçeriye de kimse girmedi. Xabi Alonso.
Xabi Alonso, Benzema.
Bir kontra atak şansı. Benzema. Benzema niye o kadar geride lan?
Xabi Alonso faul yaptı.
Anam Ronaldo oynayacak. Faul.
Serbest vuruş kullanılacak.
Tamam. Lan hızlı oynadı vay piç Ronaldo.
Faul. Hakem yakın oraya.
Faul yaptık. Ronaldo oradan atabilir.
Real Madrid serbest vuruş kullanacak.
Ananı sikeyim. Geçmiş topun başına vallahi sikebilir bizi.
Vuruşu kaleye.
Vurdu. Onunu sikeyim. Korktum amına koyayım.
Çok sert bir şut atmıştı frikikten ama gol gelmedi.
Göt verene bak nasıl vuruyor la.
Kaleci bir an kımıldayamadı yerinden.
Onunu avradını.
Kal geldi tabiri caizse.
Kalenin bir gıdım üstünden geçmiş.
Çok şanslı.
Direği yalamış geçmiş. Busquets indirirsin. Aferin. Aa, Neymar'a gitmedi.
Di Maria topun geçmesine izin vermiyor.
Busquets dal.
Di Maria.
Jordi Alba kes önünü.
Arbeloa.
Neymar.
Şimdi Di Maria.
Oo, nereye oynadın sen? Bize oynadı. Teşekkür ediyorum. Şöyle oyna Iniesta. Iniesta. Bunlar niye bu kadar geliyor geliyor ya bu oyunda? Jordi Alba, Neymar.
Şimdi Neymar.
Neymar. Neymar topla gidiyor. Neymar çekti. Amına koyayım seni Neymar.
Topla buluşan Modric.
Iniesta hop Xavi araya girdi.
Xavi.
Xavi oynadı Suarez'e. Suarez. Suarez. Ya Messi'ydi ya. Oraya değil. Suarez giraya.
Pas isabetsiz.
Eşek bebe ya.
Di Maria.
Xavi. Nereye oynadığı belli değil.
Rastgele bir vuruş ve uzaklaştırdılar topu.
İndirsin. Aferin Suarez.
Suarez.
Ya Suarez sen amına koyayım. Sen kimsin de buraya geliyorsun ya?
Dani Alves.
Sen forvetsin ya. Xavi.
Topla buluşan Xavi.
Ya gene top kaybı. Xavi gir araya olmadı.
Di Maria.
Messi sen de ayak koy bari göt veren.
Pası aldı.
Xabi Alonso topla buluştu.
Pique. Oy amına Benzema'sı. Benzema ver ver.
Puyol pasın geçmesine izin vermedi.
Hıyar oğlu hıyar. Oraya değil la. Ana anasının amına gidiyor top. Xavi.
Tehlikeli geldiler.
Oynadı bir sefer doğru yere Iniesta.
Az adamla yakalandı savunma.
Neymar'a yarrak gibi bir pas.
Pepe.
Araya oynayacaktım amına gitti adama verdi. Onunu sikim. Pepe'ye bak oğlum, Pepe'den bile çalmıyoruz.
Topla bütünleştiler adeta.
Puyol, Di Maria, Mesut.
Tekniği çok yüksek bir oyuncu. Şut pozisyonu şimdi.
Oh.
Çok kritik bir müdahale.
Puyol.
Tam zamanında girdi araya.
Oynadı Suarez'e bir kontra atak şansı.
Suarez.
Suarez'den Messi neredesin amına koyayım ya.
on beş dakikayı geride bıraktık.
Orospu çocuğu Messi ya.
Çizgi geçti top, taç.
Orada diyor oraya attım amına koyayım, adam orta sahada geziyor. Sikik Messi. Piç. Xavi dal.
Marcelo.
Xavi. Aferin. Messi neredesin? Aferin. Bu sefer doğru yerdesin Messi.
Atak devam ediyor.
Messi kanattan döndü gidiyor. Messi.
Messi'den nefis hareketler. Messi attı kendini şutun önüne, geçmedi vuruşu.
Messi. Ananı sikeyim. Nasıl kötü bir plase bu ya. Top bildiğin Casillas'ın ayağının ucuna düşecekti. Şimdi açalım ortayı. Şöyle bir orta açtım. Iniesta'ya.
Ceza sahasını ortaladı.
Iniesta vuramadı. Iniesta'yı biraz açtı top. Pique indirsin. Benzema piçi indirdi de Allah'tan bizi indirdi.
Pique topla buluştu.
Pique. Lan Iniesta alman lazımdı onu. Jordi Alba dal.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Vay amına Di Maria. Özil. Mesut. Aferin Neymar.
Topla ilerliyor.
Böyle bekledi Neymar. Aferin, bu sefer top geçti Xavi.
Xavi.
Neymar'a. Neymar çekti. Of. Pique, Pepe diyorum. Ne Pique'si Pepe.
Pası durdurdu.
Di Maria.
Şimdi karşı atak şansı.
Mesut. Aldın aferin. Suarez'e offside. Ya oğlum iki tane adam var önde. Gidiyor Suarez'e ya.
Offside kararı var yan hakemin.
Bak şuraya ya.
Orta hakem bu karara uyuyor ve en direkt serbest vuruş kullanılacak.
Casillas topu Pique indirirsin. Aferin. Ne Pique'si oğlum, Busquets ya. Suarez. Suarez Messi'ye doğru.
İleri oynadı.
Messi. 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 Oynadı Jordi Alba'ya. Jordi Alba.
Jordi Alba.
Kanada bindiriyor.
Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye.
Jordi Alba.
Ortaladı.
İçeriye bir orta Messi. Messi kafa vuramadı.
Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı.
Dal Busquets.
Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu.
Di Maria şimdi. Di Maria'nın önü bomboş.
Şimdi Mesut Özil.
Xavi. Mesut'un önüne geçti. Xavi. Aferin, güzel müdahale. Modric. Modric çıkamadı oradan. Xavi. Xavi bomboş önü gidiyor. Xavi. Xavi çok iyi.
Etrafına bakıyor.
Xavi. Iniesta'nın önünde kaldı.
Şut pozisyonu.
Iniesta. Iniesta çekti. Lan oğlum nasıl bir... Amına koyayım böyle işin ya. Amına koyayım eşek gibi atamadım ya. Neymar indir. Aferin lan. Suarez.
Kesti pası. Gol pozisyonu.
Suarez.
Aldı topu, vurdu kaleye ve gol!
Oy! Aferin lan sana Suarez.
Barcelona bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte.
İyi köşeye vurdu he. Bak bak neyse siktir et, bakma çok da iyi gol değil.
Harika bir gol ama orada pası kesmesi ve kaleyi görüp şutu atması gerçekten takdir edilmeli. Maçı resmen yaşıyor. Müthiş bir konsantrasyon.
Evet. Evet Hasan hocam. Doğru tespitler.
Maç golün ardından Santra vuruşu ile tekrar başladı.
Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Skor bir sıfır.
Xavi. Busquets indir. Aferin. Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar kanattan indiriyor. Neymar. Kimse yetişemiyor. Neymar. İki kişinin arasından çıkamadı. Gözler hocaya baktı.
Top kaybı, karşı atağa dönüşebilir.
Hoca faul vermedi.
Savunma dönemedi.
Di Maria da şimdi başlıyor. Di Maria oynadı Özil'e.
Puyol.
Puyol ananı avradını. Benzema. Of, Ronaldo'ya gitse tuttuyduk. Xavi.
Xavi.
Messi şimdi. Messi gördü.
Pas için boşluk arıyor.
Yarrak gibi gördü. Yarrak gördü amına kodumun Xavi'si. Dani Alves dal.
Atak devam ediyor.
Ronaldo.
Dani Alves topun geçmesine izin vermiyor.
Ronaldo'dan top kaybı. Iniesta şimdi. Iniesta Suarez'e çok iyi pas.
Araya bir pas tehlike yaratır.
İçeride niye kimse yok? Al amına oğlu Messi.
Offside yok. Tehlikeli geldiler.
Messi amına oğlu gidiyor. Messi çekti. Önü bomboş. Anasının amına gitti.
Vurabilir. Messi.
Messi. Uf, Casillas. Casillas çıkarttı. Suarez.
Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı.
Nereye gitti o? Kimden gitti? Evet, onlardan çıkmış. Şimdi Messi. Messi.
Ceza sahasına şöyle bir baktı.
Messi çekti.
Sıfıra indi orta şansı.
Messi. Oğlum niye sağ ayakla vurdun ya?
Nefis bir dribling yaptı ama net pozisyondan faydalanamıyor.
Allah'ın eşeği ya. Casillas Ronaldo'yu oynadı.
Modern futbolun en değerli oyuncularından birisi. Çok süratli ve teknik bir oyuncu.
Ronaldo indirdi tabii ki. Puyol. Puyol amına koyayım, niye oraya attın?
İlk yarının son anlarına yaklaşırken fark hala bir gol.
Iniesta. Iniesta Messi'ye.
İkinci yarı neler getirecek birlikte göreceğiz.
Messi. Messi. Messi at artık.
Messi!
Messi. Onun avradını sikeyim.
Gol! Hayır, üst direkten döndü.
Nasıl bir şuttu lan o?
O şut gelsin, bu direği bulsun.
Ulan direğin sivri köşesinden döndü lan.
İnanılır gibi değil.
Bak bak şuta bak bak.
Gol! Hayır, direkten döndü. İnanılmaz pozisyon.
Şu pozisyon gol olsa bizim programın giriş videosu olurdu kesin.
Harbi sivri köşesinden dönmüş he. Top patlayacak az daha.
Nefis şut ama direkte bitti.
Öyle oldu hocam. Doğrudur. İndir.
Pas istemişti, şimdi aldı.
İndiremedi. Xabi Alonso. Messi.
Marcelo.
Messi. Marcelo geçti. Oynadı Xabi Alonso'ya.
Xabi Alonso.
Xabi Alonso içeri oynadı. Benzema. Mesut'a. Mesut ananı avradını. Hayır.
Baktı kaleye.
Oh be. Mesut Allah'tan kötü yere attı.
Zararsız bir şekilde dışarı gitti top.
Valdes. Topu kaldırıyor. Neymar. Neymar alamaz onu. Alamadı da. Busquets indirirsin. Neymar şimdi Neymar'ın önüne düştü. Neymar içeriye giriyor. Neymar. Oğlum Suarez oynadım ya. Niye Xavi'ye gitti o pas?
Ve Di Maria.
Pique önünü kes. Of, Benzema'ya iyi pas.
Kanada uzun bir top.
O offside. Tamam.
Bayrak havada, offside.
İlk yarının da son dakikası. Puyol şimdi kimi oynasak? Messi şanaş sana şöyle bir şuradan şöyle bir pas atsam sana. Evet gitti lan.
Messi.
Messi. Bir şut daha.
Messi.
Yarrak gibi bir şut.
Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Evet ilk yarı bitti.
Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz.
Oyuncu değişikliği yapsam mı diye düşünüyorum.
İlk yarı sonucu bir sıfırdı. İkinci yarı nasıl bir taktik uygulayacak iki takım?
Değiştirecek oyuncu yok. O zaman devam edelim.
Teknik direktörler oyuna müdahale edecek mi göreceğiz.
bir sıfır kazanıyoruz. Messi'nin iyi bir şutu vardı. Suarez de iyi bitirdi.
Barcelona Real Madrid mücadelesindeyiz.
Suarez de al aslanım.
Saçlara bak. Barış Manço gibi olmuş. Busquets. Sen ne arıyorsun Busquets orada? Zaten çalımı da yedi.
Arbeloa.
Neymar. Neymar'ın yerini Busquets, Busquets'in yerini Neymar almış.
Modric.
Teşekkürler. Saygı duyuyorum size bu pas için. Jordi Alba. Önde Di Maria. Bir pas Iniesta'ya.
İleri oynadı.
Iniesta. Iniesta Suarez'in önünde çok iyi pas. Suarez.
Etkili bir pas.
Suarez.
Şut pozisyonunda.
Suarez. Of Casillas amına koyayım nasıl bir kurtardın onu ya. Marcelo. Messi dal. Oyna.
Dikine uzun bir top.
İndirirsin. Hop aferin vay amına nasıl indirdin lan sen onu. Iniesta'ya şimdi.
Andres Iniesta topla ilerliyor.
Iniesta. Messi'nin önüne. Messi. Messi. Amına koyayım Suarez'in götü delindi.
Şimdi Benzema.
Messi dal Messi. Messi dal Messi.
Cristiano Ronaldo. Karşı atak hızlı gelişiyor.
Ronaldo ananı sikeyim pasa bak.
Savunma yerleşemedi.
Jordi Alba. Jordi Alba.
Kaleye bakıyor. Şut.
Anana. Oh girmedi lan. O siktir çok korktum.
Vuruşu gol olmadı.
Keloğlan atamadı Benzema.
Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda top ağlarla buluşmadı.
Valdes. Dikiyor. Kaldırıyor topu. <coughs> Neymar indirirsin. İndiremedi. Di Maria. Dal. Saldır.
Şimdi Di Maria.
Di Maria'ya sert bir faul.
Bir an gerildi ortam ve hakem o bölgede şimdi.
Ronaldo oradan da atma kardeşim. Ayıp olur. Aferin.
Hiç gerek yok.
Modric geçmiş topun başına.
Real Madrid serbest vuruş kullanacak.
Pique indir. Pique vur. Pique nereye vurdun? Eşeğ ol eşek. Benzema. Benzema. Aferin. Ulan Benzema'yı satın mı aldık?
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi.
Ne yaptık? Bize doğru oynuyor. Neymar. Neymar. Of. Çalım. Çalım Neymar. Oy Neymar. Neymar gidiyor. Neymar. O siktir ya. Çok sürdük.
Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı.
Mesut. Mesut. Mesut oynadı. Di Maria. Pique indir. İndiremedi. Benzema. Benzema. Ver top bize. Para verdik sana. Jordi Alba.
Ve Iniesta.
Iniesta'ya. Önü bomboş. Iniesta. Messi neredesin? İnşallah oradasın. Oğlum.
Suarez.
Messi orada. Ya senin Messi ben amına koyayım senin ben ya. Oğlum kanatta dursana ya. Sana pas atacağım Messi.
Messi.
Geçemedi de eşek bebe.
Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Dani Alves. Dal.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Ronaldo.
Hızlı çıkıyorlar.
Anam Ronaldo gidiyor.
Kontra atak şansı olabilir.
Cristiano Ronaldo. Araya girdik. Busquets. Oynadı Dani Alves'e.
Topla buluşan Dani Alves.
Dani Alves. Messi'ye. Messi. Messi.
Şimdi Lionel Messi.
Messi Suarez'e. Şey Iniesta'ya. Iniesta. Dani Alves.
Ve Alves.
Suarez'e. Suarez.
Gol pozisyonunda.
Suarez.
Son anda dokundu kaleci, gole izin vermedi.
Uf, Casillas'ın eldiveni delindi.
Tehlike uzaklaştırıldı.
Jordi Alba taca çıktı.
Zamanında bir müdahale geldi.
Jordi Alba verdi Iniesta'ya. Tacı kullandı. Iniesta amına koyayım senin. Tacı aldı, rakibe verdi piç. Neymar. Dal bakayım aslanım benim.
Arbeloa.
Neymar. Yine taç.
Bir taç daha.
Amına koyacağım böyle işin ya. Tamam bırakıyorum, sallıyorum. Uzaklaştırın şuradan.
Arbeloa.
Vur gitsin vur. Tamam şimdi dal dalabilirim.
Pepe topla ilerliyor.
İndir Pique. Busquets.
Xabi Alonso topla buluştu.
Olmadı. Kabi ananı avradını.
Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce.
Higuain kim lan? Arr!
Attı şutu.
Oo kaleci aferin lan.
Harika bir kurtarış kaleciden. Şut güzel ama kurtarışın da hakkını yememek lazım.
Allah koruyor bizi.
Mesut topun başında. Ramos'a doğru.
Orta!
Aferin. Con Coentrao. O kim amına?
Fakat ortayı savunma karşılıyor.
Iniesta, Neymar. Neymar. Messi doğru.
Kademe yerleşemedi.
Messi.
Atak tehlikeli olabilir.
Messi gidiyor. Messi. Amına koyayım senin Messi.
Kaybetti topu.
Sen nasıl bir Messi'sin amına koyayım? Sen çakma mısın yoksa ha?
Pepe ve Sergio Ramos.
Busquets al. Bunlar niye böyle bana doğru oynuyor? Anlamadım. Neymar alamadı. Eşek bebe ya. Modric. Higuain'e Higuain. Suarez.
Suarez.
Suarez. Amına kodumun siklik Suarez'i ya.
Fabio Coentrao.
Ol, Olba indir.
Uzaklaştırıldı.
Busquets. Iniesta'ya.
Topla ilerliyor.
Iniesta. Iniesta Suarez'e nasıl bir paso?
Pası aldı.
Neymar. Suarez değilmiş ki o. Messi. Messi. Faul hocam ya. Hocam faul ya.
Söktü aldı topu.
Hocam ya. Hocam ya faul ya.
Ve Modric.
Dani Alves. Anam.
Topu havadan ileri göndermek istedi.
Anam. Anam. Busquets.
Şimdi Higuain.
Lan amına koyayım böyle işin senin Busquets.
Şut ve gol!
Senin Busquets ananın amını sikeyim.
Real Madrid durumu eşitledi.
Senin orospu çocuğu götünün deliğini ananın amını sikeyim.
Eflatun Beyazlar için maç yeniden başlıyor.
Nasıl bir piç ya piç.
Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser.
Satılık köpek.
Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Ya hocam Busquets'in piçliği ya.
Hasan, teknik direktör saçını başını yoldu kenarda.
Amına koydum Busquets. Siktir git lan bu takımdan.
Savunma oyuncuları maçtan sonra bu golün hesabını nasıl verecek ben de merak ediyorum.
Suarez Neymar'a. Neymar. Neymar. Dani Alves kaç araya.
Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli seyirciler.
Jordi Alba. Ne Dani Alves'i? Jordi Alba.
Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada.
Jordi Alba içeriye açtı. Suarez üç vur kafayı. Olmadı.
Şu pozisyon galibiyet için belki de son şanstı.
Busquets. Busquets.
Ancak hala son vuruşlarda sorun var.
Busquets. Ya bu mal iyi vurmuyor muydu ya?
Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Göt veren Busquets.
Çok gereksiz şutlar bunlar.
Bence de.
Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
Evet doğrudur. Casillas dikti şimdi. Mesut'un şey ne Mesut'u oğlum, ben Real Madrid değilim. Ronaldo.
Top da süratli.
Ananı sikeyim.
Kaleye baktı. Kalecilere ders olarak izletilecek bir kurtarış.
Of iyi, iyi aferin Valdes, iyi aferin. Busquets. Oynadı Iniesta'ya. Iniesta.
Iniesta.
Oynadı Suarez'e.
Suarez.
Suarez çok iyi pas. Neymar koş. Amına kodumun Neymar'ı. Senin ben götünün deliğini sikeyim.
Şimdi Modric.
Pique.
İleri oynadı.
Pique'yi yatırdılar. Hırsına geçiyorlar. Iniesta. Aferin.
Suarez.
Messi.
Lionel Messi topla ilerliyor.
Messi. Verdi Xavi'ye. Xavi.
Xavi.
Suarez'e çok iyi pas. Suarez. Suarez Messi.
Müthiş pas.
Messi.
Gol pozisyonu.
Messi.
Şimdi gol gelebilir ve gol, gol!
Oy Messi. iki bir oldu. Ulan atamayacak sandım lan.
Çok çok önemli bir gol. Takımı öne geçiren bu gol altın değerinde.
Saça başa bak. Nasıl bir Messi bu?
İşte hep söylediğimiz takım oyunu, takım ruhu bu.
Evet, Ahmet Baba iki bir öne geçiyor. Real Madrid'e götten sokuyoruz.
Dayanışma olunca, birlikte hareket edince ortaya bu güzel gol çıktı.
Suarez. Messi.
Mesut, Xabi Alonso, Pepe, Ramos, Messi, Messi dal Messi.
Beraberliği bozan golün ardından santra vuruş ile mücadele yeniden başlıyor.
seksen beşinci dakika, son dakikalarda attık.
Hakemin son düdüğüne çok az kaldı değerli izleyiciler.
Ronaldo, Ronaldo, Messi.
Fark bir gol.
Ronaldo dışarıya attı.
Hakem arada saatini kontrol ediyor.
Xabi oynadı Messi'ye, Messi. Oynadı Iniesta'ya, Iniesta, Xavi'ye, Xavi, Iniesta'ya, Iniesta, Iniesta Suarez'e, Suarez.
Xavi. Iniesta.
Oynadı Neymar'a, araya biriniz kaçın.
Neymar. Evet, bir asisti var maçta.
Iniesta'nın önüne. Iniesta vurdu, olmadı.
Vuruş. Tekrar vurdu.
Jordi, ananı avradını ya. Pas atacaktım, pa-, şuta bastım yanlışlıkla.
Kaleciyi test etti ama kaleci uyanık.
Kaleci, kaleci uyanık. Puyol indirebilirsin. İndiremedi tabii ki.
Higuain.
Higuain'den aldık. Siktik attık Higuain'i. Messi.
Messi. Evet, güzel bir gol atmıştı.
Suarez'in önüne. Suarez. Anam offside'miş. Artı bir verildi. Maç kazandık.
Yardımcının bir uyarısı var ve evet, offside.
Real Madrid'e bir götten soktuk. Rahatladık. Marcelo. Hey hey hey. Xabi Alonso. Ne Messi.
Şimdi Mesut Özil.
Son dakikada yemek de.
Sergio Busquets ikili mücadele.
Ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım? Diarra'yı almışlar.
Xabi Alonso topla ilerliyor.
Coentrao, Özil. Hayır. Oh. Lan. Lan. Mesut. Diarra.
Modric.
Aferin lan Suarez. O maç bitti.
Ve son düdükle birlikte doksan
Kazandık. Real Madrid'e soktuk. Evet beyler, bu video buraya kadardı. Ee, PES yirmi üçte şurada bir Şampiyonlar Ligi var. Bakın göstereyim. Burada takım seçiyorsun. İstediğin takım seçiyorsun. Türk takımları da var. Şey, e, bunun serisini yapacağım Şampiyonlar Ligi'nde. Bir tane takım söyleyin bana, yorumlarda yazın. Hangi takım istiyorsan işte Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih, Bayern Münih'te Robben falan var. Ondan sonra Türk takımları da olur. Bu video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.